Herkese merhaba arkadaşlar. Hira ölmeden önce Sahra'ya güvenebileceği birine emanet etmek istiyor. Hira Sahra'yı emanet edeceği hiç kimse olmadığını söylediğinde Orhun ben varım dedi. Orhun hem Sahra'nın hem de Hira'nın yalnız olmadığını söyledi. Aslında Orhun Hira'nın bu hayatta güvenebileceği tek kişi. Orhun için yoruma binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun Hira ve Sahra ile ilgilenmek için önümüzdeki üç ay boyunca tüm işlerini ertelemeye karar verdi. E, Afife cadısı baktı ki planı kendi ayağına dolanıyor, sinirlendi. Afife Orhun'un Hira için yaptıklarını görünce çılgına döndü. Hira Orhun'a güvensin ve Hira Orhun'a Sahra'nın babası olduğunu söylesin. Artık bu ayrılık son bulsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun Sahra için pamuk şekeri getirecek. Hira Orhun'un Sahra'ya olan ilgisini dikkatle izlemeye başlayacak. Afife'nin hastalık planı Orhun ve Hira'yı yakınlaştırmaya başladı. Orhun ve Hira birlikte hastaneye gidecek. Orhun ve Hira tahlil sonuçlarını almak ve Hira'nın beyninde tümör olup olmadığını öğrenmek istedi. Hira tahlil sonuçlarının kötü çıkması durumunda Hira Sahra'yı Orhun'a emanet etmeye karar verdi. Orhun Hira'yı susturacak ve Hira'nın iyi olacağını söyleyecek. Orhun tahlil sonuçlarını aldığında Hira korku içinde Orhun'a bakacak. Hepimiz Hira'nın hasta olmadığını çok iyi biliyoruz. Ama hem Hira hem de Orhun oldukça gergin görünüyordu. Umarım senarist Hira'yı hasta ederek yeni bir kötülük daha yazmaz. Çünkü bizler Hira ve Orhun arasındaki ayrılığın son bulmasını, Orhun'un baba olduğunu öğrenmesini istiyoruz. Ve artık kötülük değil aşk kazansın istiyoruz. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.